Merhabalar. Bugün e, sohbet konumuz şifacılık olsun. Genelde bana danışılan sorulardan e, en çok e, yaşam amacımı öğrenmek istiyorum. Eğer e, bir hizmette bulunacaksam, bir şifacı, e, şifacı kimliğim varsa bunu nasıl açığa çıkarabilirim ve e, nasıl şifacı olabilirim? Gelen danışanlarımın yüzde sekseni de e, şifacı olmak adına geliyorlar. Öncelikle şifacılığı anlatmak istiyorum. E, şifacılık kendi içinde belirli başlı bölümlere, e, farklı kategorilere ayrılıyor. Beden şifası, ruh şifası, zihin şifası, dünya şifası, dünyayı şifalandırma. E, Bunlar e, farklı alanlar ve her e, alanın bir uzmanı e, ve e, bir stajyeri var mutlaka. Bazı şifacılarımız e, doğal tabiat e, şifacısı ve doğal e, afetleri şifalandırıyorlar. Doğal afetleri yerine de getire, getiren şifacılarımız var. Onlar da dünya için gerekli. Yani dünyanın zemininde gaz biriktiği zaman deprem olması gerekiyor ve e, bununla görevli olan şifacılar bu depremi oluşturuyorlar. E, Bu oluşumdan etkilenen, yara alan insanları e, veya işte zemini e, şifalandırmak için de başka görevliler var. Bunlar da o depremin hızını, e, insanlığa vereceği zararı e, minimum seviyeye indiriyor enerjileriyle. Fakat bundan haberi olanlar oluyor e, bu görevden, haberi olmayanlar var. E, Süreç itibariyle bilmeleri gereken noktalar onlara bildiriliyor ve kişiler yaşam amaçlarını biliyorlar. Hangi alanda e, şifacı olduklarını. E, Ruhsal şifacılar var. İnsanların tekamülünde e, rehberlik ediyorlar e, yolculuklarında kendi enerjileriyle. O insanların enerjilerini dengeleyip e, kişilerin o ruhsal alandan, yani beden algısından çıktıktan sonra terki dünya dediğimiz alanı terk ettikten sonraki aşamada mana boyutunda e, biraz daha e, acıyı, sıkıntıyı, stresi, çünkü zorlu bir süreç. E, kişi genelde delirdiğini düşünebiliyor, devreleri yaktığını düşünebiliyor, acı çekiyor, e, işin içerisinden çıkamıyor, bazı bağlantıları yapamıyor. E, ve bunlar bunlarla ilgili de ruhsal şifacılarımız var. O yolculuk sırasında onlara yardım ediyor. İşte beden şifacılarımız var. E, bedende herhangi bir rahatsızlık olduğu zaman e, O hastalığı gidermek adına e, şifacılık yapıyorlar. Alternatif tıp da buna dahil. Bazı şifacılarımız e, otlardan e, ilaçlar yapıyorlar ve e, hastaları bu şekilde tedavi ediyorlar alternatif tıpta. Benim anneannem de rahmetli e, şifacıydı. Bitkilerle insanların hastalıklarını şifalandırıyordu. E, madde algısında bu şifacılığı en e, yaygın ve en gözle görülür, elle tutulur e, yapan, beden şifasını yapan El Hekim esmasıyla doktorlarımız. E, ama bazen insan e, şifacılık denildiği zaman akla hemen e, ben şifacı olduğum zaman her şeyi iyileştirebilirim. E, yaşamımı iyileştirebilirim veya e, kendi bedenimdeki hastalığı iyileştirebilirim gibi düşünebiliyor. Fakat öyle bir şey yok. Yani ben e, ruhsal şifacıyım ve benim bedenimde rahatsızlık olduğu zaman ben bedenimi iyileştiremiyorum. Benim zihinsel şifacılığım var. Zihni şifalandırabiliyorum. E, ruhtaki e, şifayı yerine getirebiliyorum. Fakat bedendeki şifa benim işim, benim alanım değil. E, bedenim rahatsızlandığında, hastalandığında doktora gidiyorum ve oradan ilaç alıyorum. İlacımı düzenli kullanıyorum ve e, bedenim şifalanıyor. Şimdi bedenle ruh, e, bazı insanlar bir de şeyi de düşünüyor. İşte e, aydınlandım, uyandım, aydınlandım ve e, şifacı oldum. Kesinlikle hastalanmayacağım ve rahatsızlık geçirmeyeceğim. Çok uzun ömür yaşayacağım ve çok genç kalacağım gibi e, bir takım düşüncelere kapılıyorlar ve bunun için çok fazla aydınlanmaya talep gösteriyorlar. Yani bir beklenti içinde insanlar. Ama e, şifacılıkta beklenti yoktur. Yani karşınızdaki insanın maddi kim olursa olsun, isterse düşmanınız olsun ki şifacıda düşmanlık olmaz ama lafın gelişi diyorum. Şu anda siz işte e, ilerleyeceksiniz ve e, bu aşamada sevmediğiniz bir insan var ve size şifacı olmak istiyor musunuz diye sorulduğu zaman evet şifacı olmak istiyorum diyorsunuz. Ve sonra e, ayrıldığınız eşinizi şifalandırır mısınız? Hayır deniliyor. Veya sevmediğiniz bir parti başkanı rahatsızlandığı zaman onu şifalandırır mısınız? Hayır cevabı alınıyor. E, Ama bir doktor kesinlikle gelen hasta kim olursa olsun ona hizmet etmek zorundadır. Bir şifacı da e, kimin neye ihtiyacı varsa ruhsal alanda ona o şifayı akıtmak, aktarmak zorundadır. Öyle şifacı olur. Yoksa işte canımın istediğine şifa çalışması yaparım, canımın istemediğine şifa çalışması yapmam gibi bir tercihiniz mümkün değil.
Siz enerji ihtiyacı duyan ve sizde var olan bir enerjiyle şifalanacak bir kişiyi dünyanın herhangi bir yerinde, o, o, neresinde olursa olsun, sizin bulunduğunuz yerden o şifa o kişiye akar ve ulaşır. Ee, veya sizden yardım talep edenler olacak. İşte kimi şifacılarımız bolluk bereket alanında çok e, enerjileri yüksektir ve insanların bolluk bereket alanlarını şifalandırırlar. Kıtlık bilincini yok ederler. Kimi insan, kimi şifacılar zihinsel alanı şifalandırırlar. Aşırı takıntı olan, takıntısı olan kişileri tedavi ederler, şifalandırırlar ruhsal alanda. Zihin bölgesine hizmet ederler. Bazı şifacılarımız tabii bu kademe kademe ve boyutlar arası geçiyor. Yani ilk üç algıyı aşmış, dördüncü boyut algısından ölmüş kişiler. Yani dört kapıyı da geçtikten sonra ölmeden önce ölüm deneyimini yaşayan kişiler genelde en üst on iki on üçüncü çakra boyutuna çıktıkları için bunlar alttaki tüm çakraları dönüştürebiliyorlar, iyileştirebiliyorlar. Benlik algısını terk ettikten sonra birçok e, alanda uzmanlık, şifacılık yapabiliyorlar. Ama e, bu alanları aşmamış kişiler e, otomatikman sadece belirli başlı alanlara hizmet edebiliyorlar. İşte zihinsel şifacılık takıntısı olanları iyileştiriyorlar. Ruhsal alanda psikolojik e, sorunları olanları tedavi edebiliyorlar. Onlara danışmanlık yapabiliyorlar. İşte ilişkilerle alakalı e, sorunlar yaşayanları e, ilişkilerini iyileştirebiliyorlar. Diyaloglarını daha e, düzgün ve daha sağlam kurmalarını sağlayabiliyorlar. E, kararsızlık e, aşamasında olan kişilerin, kendileri için doğru kararlar veremeyen insanların e, daha doğru kararlar vermesini sağlayıp o alanlarını, karar mekanizmalarını şifalandıran şifacılar var. E, şifacılık dediğimiz zaman birçok alana ayrılıyor ve e, her alanın şifacısı e, bir amiri mutlak var. Fakat ille şifacıyız dediğimiz zaman e, ruhsal alanda bir şifacılık mı yapacağız? Hayır, böyle bir e, şey söz konusu değil. Siz yaşam amacınızı öğrendiğiniz zaman mutlaka dünya üzerinde de yapacağınız en iyi işi yapacaksınız ve bulunduğunuz noktada oranın size ihtiyacı olduğu için siz oradasınız. Atıyorum bir şirkette genel müdürsünüz ve siz o şirketi iyileştirmek üzere, yani siz bir şifacısınız çünkü kaç kişi sizin verdiğiniz kararlarla hareket ediyor ve siz doğru karar vermek zorundasınız. Bir yanlış karar sizin, bu görevi ancak bir şifacı yapabilir. Yani bir görevli yapar. Veya e, Bir fabrikada e, üst düzeyde bir amirsiniz. O kadar insanı denetliyorsunuz ve yapılacak en ufak hatalar o fabrikanın satışlarını engelleyecek. Ve en son imza ve kağıt e, kontrol sizden çıkıyor. En son gözlemleyen sizsiniz ve sizin sözünüzle o mal, o ürün o depodan dışarı çıkacak ve ayrılacak dağıtıma. Burada siz yine görevli oluyorsunuz ve hizmet ehli oluyorsunuz. Burada maddeye hizmet ediyorsunuz. Bir de bunun arkasında manaya hizmet edenler var. E, batını ve e, zahiri dediğimiz, yani görünen ve görünmeyen alemlerdeki hizmetliler birbirinden farklı. O yüzden herkes her alanda hizmet edecek diye bir şey yok. Bazıları mesleklerini bırakmak istiyorlar. Ee, veya geliyor işte çok güzel e, geçenlerde bir tane mas- masaj e, uzmanı gelmişti mesela. Geçmişte çok güzel e, masaj yapıyormuş. E, insanları bu bitkisel yağlarla şifalandırıyormuş. E, daha sonra ruhsal uyanış yaşamış, belirli başlı farklı alanlara e, yönelmiş, orada e, çalışmalar yapmış. Fakat hiçbirinde başarılı olamamış. Hiçbirinde para kazanamamış. Ee, tekrar yeniden ne yapabilirim? Yaşam amacım ne? Yani şimdi biz hangi hal üzerine öldüysek o hal üzerine diriliyoruz dediğimiz nokta burada devreye giriyor. Ee, ölmeden önce ölüm deneyiminde kişi e, bitkisel yağlarla masaj terapisi yapıyor ve kişileri masajla e, rahatlatarak e, belirli başlı noktalar, e, vücuttaki enerji noktalarını aktifleştirerek e, kişinin e, enerjisinin beden içerisinde dönüşümüne yardımcı oluyor. Bu bir şifacılıktır. Yani bedeniniz otomatikman bazen kramplarla veya işte kulunç dediğimiz şeylerle enerjinin e, bir alandan diğer alana geçmesini engeller. Bu yüzden de bu tip şifacılarımız masaj eşliğiyle bedendeki kan dolaşımını hızlandırırlar ve e, oradaki enerji transferini kolaylaştırırlar. Bu bir şifacılıktır. Ve ölmeden önce bu mesleği yaptığı için ölüp tekrar dirildikten sonra yine aynı mesleği bilinçli olarak yapacak. O zaman bu mesleği sevmeyebiliyordu. Neden yaptığını bilmiyordu. O kursa niye gitti? Neden ihtiyaç duydu? Ve neden masaj öğrenmek istedi? Veya masaj yaparken keyif almıyordu. Sadece para kazanmak adına yapıyordu. Fakat şimdi aslında bunun bir e, şifacılık olduğunu bilgisine erişti ve e, şifacı olduğunu algıladı, öğrendi. Şimdi artık burada bilmeden yaptığı bir şeyi artık bilerek yapacak. Zaten aydınlanma dediğimiz şey yaptığımız en iyi şeyi farkına vararak yapmaktır.
Siz geçmişte neyi iyi yapıyorsanız, hangi konuda uzmansanız, hangi konuda ustaysanız, üstad olduğunuz zaman bunu bilerek yapıyorsunuz. Ustalık bir şeyi yapmaktır. Fakat üstatlık o bildiğiniz şeyi yaşamaktır. İkisinin arasındaki fark bu. Birinde bilmeden yaparsınız, birinde bilinçli bir şekilde yaparsınız. Ee, umarım bu e, videoyla birlikte geçmişe geri gidersiniz. Aydınlanma e, döngüsünü, yani ölmeden önce, ölüm deneyiminden önce neler yaptığınızı, genelde yirmi bir otuz iki yaş arası, yirmi sekiz, e, evet otuz beş yaş pardon, yirmi bir otuz beş yaş arası neleri yaptınız, nelerle meşgul oldunuz ve hangi alanda iyiydiniz o zamanlar? Bilinçsiz de olsanız bir alanda iyiydiniz ve bir şeyi çok iyi yapıyordunuz. İşte o alan sizin bu dünyadaki yaşam amacınız. Ona göre e, fark edebilirsiniz, bir farkındalık elde edebilirsiniz. Ve o hal üzerine öldüyseniz, marangozluk yaparken öldüyseniz mutlak uyandığınız zaman yine marangozluk yapacaksınız. Dirildiğiniz zaman pardon, dirildiğinizde tekrar marangoz olacaksınız. Fakat o tahtaya e, şekli e, ve verirken şevkle vereceksiniz. Ve ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı bilerek yapacaksınız. Orada bir ağacı kesmek, öldürmek, katletmek değil. O kütüğe bir şekil vererek ona bir can vermek, bir yaşam vermek amacınız olacak. İşte buna biz görevli diyoruz. İster maddede olsun, ister manada olsun, ister tabiat olaylarında olsun, hiç fark etmiyor. Her alanda mutlak bir görevli var. O yüzden hiçbir insan bu dünyada boşa, boşuna yaratılmadı ve bu dünyaya boşuna gelmedi. Amacınız daim olsun.